Temmuz iki bin yirmi beş elektrikli araç gündemine hoş geldiniz. Haziran ayında Türkiye otomotiv pazarında bir dönüm noktası yaşandı. yirmi beş binden fazla elektrikli otomobil satıldı ve pazar payı yüzde yirmi yediye ulaştı. Togg T on X üç bin doksan sekiz adetle Tesla Model Y'nin ardından ikinci sıraya yerleşti. Tesla, Haziran ayında en çok satan elektrikli otomobil markası oldu. Ancak Temmuz'da devreye giren Ö T V düzenlemesi sektörü sarstı. Esas şoku Temmuz'da almayayım, Ağustos ayında alayım diyenler yedi. Son yıllarda büyük ivme kazanan pazarda giriş seviyesi modeller on dört ila kırk arası zamlandı. Togg T on X'in baz modeli bir milyon dört yüz kırk bin T L'den bir milyon sekiz yüz altmış bin T L'ye, B Y D Dolphin bir milyon dört yüz bin T L'den bir milyon altı yüz yirmi dokuz bin T L'ye, Tesla Model Y ise yaklaşık bir milyon sekiz yüz yetmiş bin T L'den iki milyon iki yüz kırk bin T L'ye yükseldi. Artık elektrikli araç almak isteyenler önce otomobilin menzilini değil Ö T V dilimini soruyor. Elektrikli araç almadan önce artık teknik özellikten çok vergi hesap makinesi gerekiyor. Fiyat listesi güncellenmeden uyananlar kazandı. Ertesi gün her şey değişmişti. Bu fiyat artışlarına rağmen Çinli markalar rekabet gücünü korumak için bazı modellerde donanım revizyonuna gidiyor. B Y D Temmuz ayında Seal, Atto üç ve Dolphin modelleriyle Türkiye'de en çok satan elektrikli araç listelerine girmeyi başardı. Chery'nin elektrikli hamlesi ise çok yakında bekleniyor. Türkiye'de fabrika kurma hazırlığında olan Chery, elektrikli S U V'larını pazara sunmaya hazırlanıyor. Öte yandan Tesla, Türkiye'de şarj altyapısını genişletme planını duyurdu. Yıl sonuna kadar on yeni şehirde süperşarjör istasyonu açılacak. Türkiye genelinde toplam seksen yeni şarj ünitesi devreye alınacak. Dünya genelinde de satışlar hız kesmiyor. iki bin yirmi beşin ilk yarısında dokuz milyondan fazla elektrikli araç satıldı. Çin başı çekerken Amerika ve Avrupa takipte. B Y D Tesla'nın global satışlarını geçmeye yaklaştı. Batarya değişim istasyonları ve ultra hızlı bir megawattlık yani bin kilowattlık şarj teknolojileri şarj süresini beş dakikanın altına çekmeye çalışıyor. Tüm bu gelişmeleri takip etmek, şarj noktalarını görmek ve rotanızı yapay zeka ile planlamak için Hangi Şarj uygulamasını hemen indirin.
Hangi şarj?